Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızılara transferde sürpriz 6 numara. Süper Lig devlerinden Galatasaray'da transferde sıcak saatler var. Sarı Kırmızılar için son olarak 6 numara transferinde sürpriz bir isim geldi. Teknik direktör Okan Buruk'un özellikle 6 numara pozisyonu için kadroda görmek istediği isim Pape Gueye. Sarı Kırmızıların listesinin üst sıralarında. DH'nın haberine göre İspanya La Liga ekiplerinden Villarreal'de oynayan Senegalli orta saha oyuncusu için yönetimin kısa süre içerisinde kulübüyle resmi temaslara başlaması bekleniyor. Ülkesi Senegal ile Afrika Kupası'nda mücadele eden Pape Gueye'nin transferini zorlaştıran en önemli etken maliyetinin yüksek olması. Galatasaray cephesi uygun şartların oluşması halinde transferi kiralık değil bonservisiyle tamamlamak istiyor. Görüşmelerin seyri ve mali detaylar transferin kaderini belirleyebilir. Pape Gueye geçtiğimiz sezonun başında Marsilya'dan ayrılarak bedelsiz Villarreal'e geldi. Senegalli futbolcu daha önce Sevilla ve Le Havre formaları giydi. Gueye bu sezon Villarreal'de 18 ilk 11 olmak üzere 22 maçta oynadı. Bu maçlarda 2 gol kaydetti, 1 gol pası verdi. 26 yaşındaki futbolcu Galatasaray'da forma giyen Jakobs'un da kadrosunda bulunduğu Senegal milli takımıyla Afrika Uluslar Kupası'nda boy gösteriyor. 26 yaşındaki futbolcu için İspanyol ekibinin ciddi bir bonservis beklentisinin olduğu aktarılmış. Villarreal'in Pape Gueye için 35 ila 40 milyon euro arasında bir bonservis bedeli talep edebileceği aktarılıyor. Pape Gueye 99 Fransa doğumlu. Aslen Senegalli olan 26 yaşındaki oyuncu Senegal milli takımında forma giyiyor. Gerçek mevkisi defansif orta saha olan Gueye sert oyunu, top kapma yetenekleri ve fizik gücüyle biliniyor. Profesyonel kariyerine Le Havre'de başlayan Gueye ilk maçına 2017 yılında Lig 2'de çıktı. 2020'de adı Premier Lig ekibi Watford ile anılsa da kısa sürede rotasını Marsilya'ya çevirdi. Fransız ekibiyle 4 yıllık mukavele imzalayan Gueye burada Avrupa deneyim kazandı. 2023 yılında sezonun ikinci yarısını Sevilla'da kiralık geçiren deneyimli orta saha La Liga'da dikkat çeken performans sergiledi. Temmuz 2024'te Villarreal'e bedelsiz transfer oldu ve 4 yıllık mukavele imzaladı. Galatasaray'ın orta sahada hem savunma hem de oyun kurulumuna katkı verebilecek bir oyuncu aradığı biliniyor. Bu profile uyan Pape Gueye'nin sarı kırmızıların gündemine girmesi camiada heyecan yarattı.